Yine güneşli, güzel bir bahar sabahıydı. Her zamanki gibi arıcıklar gün ağarmadan uyanmışlardı. Hiç vakit kaybetmeden çok sevdikleri çiçeklere uçmuşlardı. Binbir çeşit çiçekler rengarenk kıyafetlerini giymiş arıcıkların gelmesini bekliyorlardı. Ne çabuk da özlemişlerdi arıcıkları. Uçarken dans ediyordu arıcıklar. Melisa dostlarına en güzel şarkılarını söylüyordu. Vız vız çiçeklerin çok hoşuna gidiyordu Melisa'nın şarkıları.
Ormanın en güzel çiçekleri burada. Çam kokulu ağaçlar, merhaba. Şırıl şırıl akan ırmaklar, merhaba. Hepinize merhaba. Ben size sevgimi getirdim. Kraliçemizin selamını getirdim. Ben sizi çok seviyorum.
Bu arada çiçekler de Melisa'ya el sallıyordu. Biz de seni çok seviyoruz. Sayende diğer çiçeklerle tanışıyoruz. Bunun için sana çok teşekkür ederiz. Bizden istediğin kadar nektar ve polen alabilirsin. Melisa çiçeklerle konuştuğu sırada aniden bir çocuk belirmişti. Bir yandan homurdanıyor, bir yandan çiçekleri acımasızca koparıyordu. Üstelik elindeki meyve suyu şişesini de yere fırlatmıştı. Melisa bir an duraklamıştı. Uçmayı bırakmış ve şarkı söylemeyi kesmişti. Gördüklerine inanamıyordu. Çocuğun yaptıklarını çaresizce izliyordu. Bu güzel çiçekleri bu huysuz çocuk neden koparıyordu? Melisa'nın içi acımıştı. Aynı zamanda da çok öfkelenmişti. Çiçekleri bu çocuğun elinden kurtarmanın bir yolu olmalıydı. Acele etmeliydi. Yoksa sevgili dostlarını bir daha göremeyebilirdi. Hemen çocuğun üzerine uçtu. Kendisini fark ettirmek için çocuğun yüzünün etrafında daireler çizdi. Dans ederek ona çiçekleri koparmamasını anlatmaya çalıştı. Çocuk onu duymuyordu. Onun dilinden anlamıyordu. Hatta çocuk onu fark etmemişti bile. Çocuk inatla çiçekleri koparmaya devam ediyordu. Melisa hemen muhafızlarını yardıma çağırdı. Bir hayli kalabalık olmuşlardı. Ancak çocuk bundan hiç etkilenmemişti. Melisa'nın son çaresi kalmıştı. Büyüleyici çiçeklere zarar veren bu çocuğu iğnesini kullanarak uzaklaştırmalıydı. Fakat bu çok tehlikeli bir durumdu. Hayatını kaybedebilirdi. Melisa kendi hayatını kaybetmeyi göze aldığı sırada aklına arıcıkların perisi gelmişti ve ondan yardım istedi.
Arıcıkların sevgili perisi, bu huysuz ve bilinçsiz çocuk çiçekleri sevmiyor. Onları koparıyor, onları yok ediyor. Lütfen onu durdurmam için bana yardım eder misin? Arıcıkların perisi elinde bir asa ile Melisa'nın yanında belirmişti. Kanatları ışıl ışıldı ve sihirli asası parlıyordu. Kırmızı renkte bir pelerin giymişti. Melisa üzgün bir yüz ifadesiyle arıcıkların perisiyle konuşuyordu. Arıcıkların sevgili perisi, bu çiçekler bizim için çok önemli. Bu bilinçsiz ve huysuz çocuğa bunu anlatmak istiyorum. Lütfen bana yardım et. Sesimi duymasını istiyorum. Arıcıkların perisi Melisa'nın dileğini hemen yerine getirdi. Melisa hemen çocuğun yüzüne doğru uçtu. Dans ederek onun karşısına dikildi. Çocuğun gözlerinin içine baktı. Hey, hey çocuk! Bu güzel çiçekleri niye koparıyorsun? Bu çiçeklerin sana ne zararı var ki? Çocuk bir ses duyduğunun farkına varmıştı. Ancak kimin sesi olduğunu anlayamamıştı. Çocuk mırıldandı. Hmm, benim polenlere karşı alerjim var. Bu aptal çiçeklerin ne faydası var ki? Onları koparayım da görsünler gününü. Dur, yapma. Koparma çiçekleri. Onlar bizim için çok önemli. Biz onlarsız yaşayamayız. Çocuk birden durakladı. Etrafına bakındı, gözlerine inanamadı. Bu konuşan küçük bir arıydı. Ne anlatmaya çalıştığını merak etmişti. Bu çiçekler niçin bu kadar önemliymiş? Onlar gereksiz ve aptallar. Bir dakika bak, ben sana ne anlatacağım. Ama lütfen beni dinle. Sabah kahvaltısında ekmeğine sürdüğün balın nereden geldiğini biliyor musun? Evet, biliyorum. Annem bakkaldan alıyor. Melisa çocuğun bu söylediğine kahkahalarla güldü.
Sonra konuşmasına devam etti. Şimdi beni dikkatli dinle. Sana nasıl bal yaptığımızı anlatacağım. Biz her gün güneşin doğmasıyla çiçeklere uçarız ve onların üstüne konarız. Çiçekler bize nektar ve polen ikram ederler. Nektar çok tatlı bir sudur. O suyu uzun hortumlarımızla içeriz. Sonra çiçeklerden polen toplarız. Polen çiçeklerin tozudur. Poleni ve nektarı keyifle çiğneriz. İçine doğal bir asit koyarız. Sonra da peteklerdeki altıgen odacıklara bal olarak yerleştiririz. Diğer arıcıklar kanatlarını çırparak petekleri serin tutarlar. Böylece bal asla dökülmez. Bakteriler asla balın içine girmez. Böylece bal saf olarak bozulmadan yıllarca kendisini korur. Balın bir kısmını kış ayını geçirmek için saklarız. Çünkü kışın çiçekler olmadığı için evimizden dışarıya çıkamayız. Balımızın bir kısmını da bizim güvenliğimizi sağlayan, bizi sık sık ziyarete gelen en yakın dostumuz arı bakıcısına ikram ederiz. Arı bakıcısı bizim ballarımızı kavanozlara doldurur. Onları satmak için bakkala götürür. Sonra da senin annen bakkaldan bizim yaptığımız balları satın alır. Şimdi anladın mı? Çocuk çiçekleri koparmayı hemen bırakmıştı. Melisa'yı dikkatle dinledikten sonra gözlerinde bir utanç belirmişti. Kısık ve pişman bir sesle. Yani ben bunun böyle olduğunu bilmiyordum ki. Çiçekler kesinlikle bizim için vazgeçilmezdir. Üstelik onların da bir canı var. Sen onları kopardığında onların canı yanar ve ölürler. Onlar ölürse biz poleni ve nektarı nereden buluruz? Nasıl bal yaparız? Sonra sen de sabah kahvaltısında o çok sevdiğin balı bir daha ekmeğine süremezsin. Çocuk suçluluk ifadesiyle Melisa'ya baktı.
Onları bir daha asla koparmayacağım. Bu kopardığım çiçeklerin canını yaktım. Onlar şimdi öldü. Bir daha onları tekrar yerine koyamam. Çok üzgünüm. Tamam. Bundan sonra çiçekleri koparmayacağın için bana söz ver. Söz veriyorum. Bir daha asla çiçekleri koparmayacağım. Tamam. Sana inanıyorum. Bu güzel çiçeklerin bizim için ne kadar önemli olduğunu artık sen de biliyorsun. Ama bizim için bir şey yapmalısın. Çocuk biraz önce fırlattığı meyve suyu şişesini eğilip yerden aldı. Söz, doğayı bir daha kirletmeyeceğim. Bundan sonra çiçekleri koparan birini gördüğüm zaman ben de onu uyaracağım. Melisa çocuğun bu davranışına çok sevindi. Ona dans ederek, şarkı söyleyerek veda etti. Çocuk da Melisa'ya el salladı. Melisa ve çocuk artık iki iyi arkadaş olmuşlardı. Tekrar beni görmeye geldiğinde sana bizimle ilgili daha çok şey anlatacağım. Seni mutlaka ziyarete geleceğim. Seni burada bekleyeceğim. Bu arada benim adım Melisa. Benim adım da Sinan. Sinan uzaklaşıp gitmişti. Melisa mutlu ve huzurluydu. Çünkü dostlarını kurtarmıştı. Üstelik Sinan'la arkadaş olmuştu. Ona doğa sevgisini ve arıların önemini öğretmişti. Arıcıkların perisine teşekkür ettikten sonra dans ederek dostlarına doğru uçtu. Onlara en güzel şarkılarını söylemeye devam etti.
Ben geldim sevgili dostlarım. Benim evim canım ormanım. Sizi çok seviyorum. Ben sizlerle varım.